Ekonomi yönetiminin işi giderek zorlaşıyor. Çünkü Türkiye'nin kısa vadeli dış borcunda artış var. yüz seksen iki milyar dolar civarındaydı. Şimdi üç üç buçuk milyar dolarlık bir artışla yüz seksen beş nokta dokuz milyar dolara yükseldi. Türkiye'nin bir yıllık döviz borcu devlet artı bankalar artı reel sektör şirketlerinin önümüzdeki bir yıl içinde ödemeleri ya da döndürmeleri, yani yeniden borçlanmaları gereken borcun, döviz borcunun tutarı. Buna cari açığı da eklersek önümüzdeki bir yıl içinde toplamda Türkiye'nin önümüzdeki bir yıl içinde bulması gereken döviz tutarına ulaşıyoruz. Yani döviz yükümlülüğü tutarına ulaşıyoruz. Ne kadar cari açık verecek ekonomi? Bu yılın sonuna kadar bir yirmi yirmi beş milyar dolar. Önümüzdeki yılın ilk altı yedi ayında da bir o kadar daha desek, e, toplamda önümüzdeki bir yılda bulunması gereken ya da döndürülmesi gereken döviz tutarı iki yüz otuz milyar dolara geliyor. Şimdi bütün dünyada faizlerde bir artış var. Türkiye biliyorsunuz şu anda döviz borçlanmasına çıktığında yüzde on on bir civarında faiz ödüyor. Bu çok yüksek. Faizdeki artışın iki sebebi var. Birisi Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın yaptığı faiz artırımları. Bütün dünyada borçlanma maliyetlerinde artışa neden oldu. İkincisi Türkiye'nin risk priminde, yani C D S'inde yaşanan artış. Bu ikisi bir araya gelince işte döviz borcunun maliyetini, faizini yüzde onun üzerine taşıdı. Bu da önümüzdeki bir yılda Türkiye ekonomisinin, devletin ve ondan da önemlisi elbette şirketlerin, özel sektör şirketlerinin sırtındaki yükün daha da artmasına, kabarmasına neden oluyor. Yani ağır bir yük var. Önümüzdeki bir yılda Türkiye ekonomisinin aktörlerinin taşıması gereken. Buraya kadar kazasız belasız taşıdı Türkiye bu borcu ama dünya piyasalarında bir panik başlarsa o zaman işte Türkiye'nin sırtındaki bu borcu taşıma imkanı giderek azalabilir. Bu olur mu? Yani dünyada önümüzdeki bir yılda bir panik, bir fırtına, bir deprem yaşanır mı? İki hafta önce biliyorsunuz İngiltere'de yaşanır gibi oldu. İngiltere piyasalarında bir günde, yani bundan iki hafta önceki cuma günü bir panik yaşandı. Sterlin bir günde yüzde beş düştü. İngiltere'de devlet tahvillerinin faizi Avrupa'nın en yüksek seviyesine, yani İtalya, Portekiz gibi sorunlu ülkelerin ödediği faizin dahi üzerine çıktı ve o bütün dünya piyasalarını korkuttu o gün İngiltere'nin yaşadıkları. Fakat daha sonra İngiltere Merkez Bankası bu paniği yatıştırmak için bir tahvil, olağan dışı bir tahvil alım programı başlatmıştı. O program işte geçen cuma sona ermişti ve bugün haftanın ilk günü İngiltere'de, İngiltere piyasalarına paniğin yeniden geri dönmesinden korkuluyordu. Bugün ne oldu? Panik geri dönmedi. Tam tersine sterlin bugün yükseldi, haftaya yükselerek başladı. Sterlindeki yükseliş ve İngiltere'den kriz haberinin gelmemesi dünya piyasalarında da bir rahatlamaya neden oldu. Şu anda ons altında pazartesi akşam saatlerinde Amerikan borsalarında, kripto paralarda neredeyse hepsinde yüzde birden fazla yükseliş görüyoruz. Neden? Ne oldu İngiltere'de bugün?
Bugün İngiltere'de hükümet ve yeni Maliye Bakanı, geçen cuma günü İngiltere'de eski Maliye Bakanı görevden alındı. Onun yerine yeni bir Maliye Bakanı atandı, Jeremy Hunt. Ve Jeremy Hunt bugün İngiltere'de krizin arkasında yatan neden olan vergi kesintisi paketini toptan iptal ettiklerini, geri çektiklerini açıkladı. Yani müthiş bir U dönüşü yaptı yeni Maliye Bakanı. İngiltere'de yeni hükümet, Liz Truss Başbakanlığındaki yeni hükümet kırk milyar sterlinden fazla bir vergi kesintisi paketi açıklamıştı. Ve o vergi kesintisi paketinden bugün geri adım atınca İngiltere'de hükümet, yeni Maliye Bakanı bir anda rahatladı piyasalar. Sadece İngiltere değil, bütün dünya piyasalarında işte biraz önce belirttiğim gibi bir rahatlama var. Haftanın ilk günü dolar endeksinde de bir düşüş var. Yani Amerikan parasının altı güçlü para karşısında değerini izleyen endeks haftaya yüz on üçün altına, yüz on üç seviyesinin altına inerek başladı. İşte İngiltere'den gelen bu haber, yani U dönüşü haberi bir anda bütün piyasalarda dengeleri değiştiriverdi. Tabii ki Türkiye hariç dolar T L bütün bu dünya piyasalarında yaşanan hareketlerden etkilenmiyor. Dolar T L haftaya yüzde sıfır nokta sıfır dörtlük düşüş var. Bunu düşüşten saymamak lazım. Bu yatay bir hareket. Merkez Bankası'nın rezervleri devrede herhalde. Peki yıl sonunda ne olacak? Geçen hafta Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketini görmüştük. Merkez Bankası reel sektör şirketlerinin ekonomistleriyle anket yapıyor. Orada yıl sonu öngörüsü on dokuz seksen bir liraydı. Size de sordum. Geçen hafta açtığım anket bu kanalın izleyicileri ne düşünüyor? Ki bu kanalın izleyicileri Türkiye'de küçük yatırımcı kitlesinin temsil kabiliyeti çok yüksek bence. on üç binden fazla oy kullanılmış. Burada görüyoruz. on dokuz yirmi lira arasında kalacak yıl sonunda diyenler yüzde otuz sekiz. Yani Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketindeki öngörü şu anda Türkiye'de küçük yatırımcılar arasında da geçerlilik kazanmış durumda. yirmi lirayı aşmasını beklemiyor küçük yatırımcıların önemli bir kısmı. yirmi yirmi lira arasında olacak diyenler yüzde yirmi üç. Bu da aslında önemli bir oran. yirmi bir yirmi iki lira arasında olacak diyenler yüzde on üç. yirmi iki yirmi üç lira arasında olur diyenler yüzde sekiz. yirmi üç lirayı aşar diyenler, yani bir kur atağı bekleyenler yüzde on sekiz. Bu anket devam ederken bu arada Merkez Bankası'nın faiz kararına dair de kanalda bir anket başlatacağım. Bu hafta biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da faiz kararı için toplanıyor. Şu anda yüzde on ikide politika faizi kaç olur sizce? Ben Cumhurbaşkanı Erdoğan aslında bu konuda net ifadeler kullandı. Geçtiğimiz haftalarda faiz indiriminin süreceğini söyledi. O nedenle ben de Merkez Bankası bu toplantıda bir yüz baz puanlık faiz indirimi yapacak diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Acaba daha yüksek oranlı bir faiz indirim bekliyor musunuz? Kanalda açtığım ankette oy kullanırsanız küçük yatırımcıların bu konudaki görüşünü de öğrenmiş oluruz. Borsa haftaya rekorunu tazeleyerek başladı. yüzde altı civarında Borsa İstanbul bist yüz endeksinde yükseliş var. üç bin sekiz yüzün üzerinde bist yüz endeksi. Bugün özellikle bankacılık endeksinde yüzde ona yakın bir rally, müthiş bir rally gördük. Bütün banka hisseleri neredeyse çok ciddi, çok sert bir şekilde yükseldiler. Bu arada iki yatırım tavsiyesi, daha doğrusu iki yatırım kuruluşun tavsiyesini de aktarmak istiyorum. Goldman Sachs, Amerikan Yatırım Bankası, Borsa İstanbul'da da aktif. Arçelik için bir yatırım tavsiyesi var. Sat diyor. Hedef fiyatını altmış liradan Happy Top'u altmış nokta dört liraya yükseltti. Ünlü Ko ise, o da bir yerli aracı kurum, Tüpraş için al tavsiyesi verdi. Tüpraş tabii ki petrol fiyatlarındaki yükselişten olumlu etkileniyor. Tüpraş'ta hedef fiyatı Ünlü'nün dört yüz on beş lira ve tavsiyesi al. Amerikan borsaları da haftaya biraz önce gördüğümüz gibi İngiltere etkisiyle yükselişle başladılar. Ama Amerikan borsalarında bilanço şimdi mevsimindeyiz. Üçüncü çeyrek bilançoları gelmeye başladı. Ve bugünkü yükselişin arkasında B O F A'nın, yani Bank of America Merrill Lynch'in beklentilerden de iyi bir bilanço açıklamasının da payı az değil. Amerikan borsalarında nasıl yatırım yapabilirsiniz? Midas'ı biliyorsunuz. Bu kanalın sponsoru Midas'la Amerikan borsalarında bir buçuk dolarlık sadece maliyetle hisse senedi ya da yatırım fonu alıp satabiliyorsunuz. Ama ben Amerikan hisselerinden anlamam diyenler için de bir çözüm var. O da borsa endeks fonları, yani borsa endekslerinin performanslarını izleyen, borsa endeksleriyle yükselen ya da düşen fonlar. O fonları da Midas'ta bulmanız ve o fonları almanız yine Midas aracılığıyla mümkün. Midas'ın linkini videonun açıklama bölümünde aktarıyorum. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere.